Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Merhabalar, merhabalar.
Hepsini
Ee, uzun bir süre oldu, video atamadım. Ee, çok yoğundum gerçekten, kusura bakmayın. Ama bundan sonra mümkün olduğu kadar her gün yine bir video göndermeye çalışacağım. Bugün Argus oynayacağız beraber. Bakalım bir Argus'u biraz deneyelim. Bayağıdır Argus oynamamıştım. Ee, videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Yorum atarsanız istediğiniz bir karakteri oynarım. Bugün Argus'la biraz rakibi darlayacağız. Rakibimizi gösterelim. Lucas, Amon, Change, Layla ve Gloo var. Bu Gloo'yla da daha önce hiç karşılaşmadım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Lucas burada. Şimdi o bize, şimdi ona baskı kurabiliriz çünkü daha şeyi dolmamış. Bas bas tabii şu an misilleme basıyor bakın. Normalde misilleme basırken vurulmaz. Ama gördüğünüz üzere
Bir zamanlar
<clears throat> olsun, birazcık darlamış olduk.
şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Lucas da sağlam vuruyor bu yeni karakter. Onunla da bir maç atacağız. Lucas'ı aldım ben de.
İster insan, ister iblis olsun.
Şimdi burada e, X P koridor olduğumuz için bize desteğe gelmezler normalde. Ama bir destek iyi gider gibi duruyor.
Ağzına alma.
Yani çok fazla T F'ye girmemek lazım. Çünkü bu arada biliyorsunuz ki Argus'a güncelleme buff geldi. Normalde dört saniye sürüyordu e, ölümsüzlüğü. Ama ölümsüz haldeyken biri öldürürse bir dört saniye daha uzuyor. İyi mi oldu kötü mü oldu tabii emin değilim. Bak hepsi burada. Ben daha dört olamadım. Şimdi burada beni kul altı kesmeye çalışacaklar. Bizim adamlar da buraya gelmişler. Ne yapabiliriz bir bakalım. Şöyle bir destek atabiliriz. Olduğu gibi. Daha tabii. Yani Helcurt orada duruyor. Helcurt vursa adam korkup kaçacak. Helcurt ne yapıyorsun Allah aşkına? Adamın adı Hi I'm Irritel gitmiş. Helcurt almış. O Irritel alsaydın oynasaydın. Neyse şimdi sinirlenmeyeceğim. Ayıp yani biraz yaptığı. Yani orada benim kesileceğimi bile bile görüyor ve saldırmıyor. Belki gelse adam kaçacak, biz de ölmeyeceğiz yani, değil mi? Ama yok. Daha dört olamadık. dört olsak. Neyse orada bir iki killimiz var. Orada sağlam bir kill çıkardık. De, bu adam X P'de dört level olmuş. Bizim önümüze gidiyor. Daha altında kasmıştır tabii ki. Neyse birazcık freezelensin böyle. Kesmeyelim minyonları. Şöyle freezeleyelim biraz. Bakalım.
Çok daha derin.
Yani üç yüz altın önümde gidiyor. <clears throat>
Yargının ta kendisi.
Şöyle bakalım bir üstüne işaret bırakabilir miyiz? Bırakamadık. Olsun.
Korkarım ki yerini Rafael
Ya şimdi o da biliyor benim ultimin farkında aslında ama. Ya şimdi burada bırakıp biraz desteğe gidemiyoruz maalesef. Şimdi üstüme atlar büyük ihtimal.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız. Düşen melek ben olmasaydım,
Ya insem keser miyim kesmez miyim emin değilim. Çünkü şu an ultisi açık.
yargının ta kendisiyim.
Ultisini alırız illa onun.
Herkes ölümü tadacak. Ben hariç.
Hadi daha. Hadi ya. Hadi. Beni kim kesti ya? Ha, onun son skillini yemişiz. <clears throat> Görüyor musunuz? Bak, iki kişi bir Lucas'ı kesemedik. Bu karakter fazla güçlü.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
beş yüz altın önde gidiyor. Biraz çayımdan yudumlayayım. Biraz zorlu bir maç olacak gibi. Ne kule alındı ne bir şey oldu. beşinci dakikaya geldik. Herkes herkes zorluyor.
Şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Şu an ilham yok.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Lucas sıkıntılı bir karakter.
Göster kendini, seni aşağılık.
Bana oynatmıyor burada.
Kan ve kitabımda merhamet artık.
Bu sefer daha düzgün oynadık. Ya birazcık e, Argus'un ultisini erken basıyorum ya. Biraz o biraz diğer karakterleri oynamaktan dolayısıyla endişe yaratıyor bana. Ultiyi basmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ama can biterken basmak gerekiyor yani. Onun dengesini kurmamız lazım. Argus'un şu oyunda kesemeyeceği hiçbir karakter yok.
İster insan,
Sadece birazcık sakin oynamak lazım. Şu kuleyi almamız lazım gelmeden. <clears throat> Darlamaya devam mı?
dünyada zayıflara yer yok.
Devam.
Bu adam da buradan ayrılmıyor ki gidelim T F'lere yardım edelim ama yok. Neyse bizim minyonlar gidip kesecek zaten.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Bunlar nasıl buraya geldi ya? Bunlar nasıl kesecek ki beni?
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela. Düşenlere katılmasaydım ki yerini Rafaela alırdı.
Şu can çalmayı birazcık erkene mi alsak ya? Neyse bundan sonra verecek zaten.
Öfkem öyle bitmeyecek.
Ee işte. Aha. Mecbur yani. Ya savaşacaktık ya ölecektik. Hem savaştık hem öldük. Çimenlere saklanmış. Ulan kaplumbağayı bari vermeyin be.
Kitabımda merhamete yok.
Güzel. Kaplumbağayı çallar. Aferin lan. Neyse üstten bir kule veriyoruz. Buradan çok büyük sıkıntıya düşeceğiz. Ne haldeyiz şu an? dört yüz altın önümde. Ve kendisi dokuz level. O birazdan göstereceğiz ama ne olacağını.
Kendisi.
Ya savaşlar da hiç bizim bu taraflarda dönmüyor ki arkadaş. Baksana neredeler? Yani şöyle biraz desteğe gitsek desek.
Herkes ölümü tadacak. Kaos devam etmeli.
Aa! Hala o kadar hızlı öldüm ki basamadım. Ama bizim ekipte çok büyük sıkıntı var şu an. Yani görüyorlar. Bak gelseler keseceğiz ya. Gelseler keseceğiz yani. Hepsi de orada. Hepsi izliyor.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Bak bak bak. Burada bak. Ya yeter daha. Dalın artık. Dalın, vurun şunlara. Vurun ya. Bırakmayın şunları. Bırakmayın. Bırakmayın. Vur gitsin. Vur gitsin. Hadi. Hadi abicim. Hadi. Ana. Onu görmedim ben ya. İşte bu ilk defa oynuyorum. Üstümde miydi o benim? Vay arkadaş, göremedik. Ama ne güzel oldu bak. Kaçmasalar kesiyoruz, gördünüz mü? Kaçmayacaksınız, keseceğiz.
Alt koridorda geride gidiyoruz yani. Şuna saldırmaları lazım. Orta koridorda gerideyiz. Yani bu oyun sadece karakter kesmekle bitmiyor yani. İttirin abi şu minyonları. Neyse üst katı ittirdik. Ben şuradan gideyim biraz minyon ittireyim. Oradan da hemen T F'lere katıla katıla üst kata çıkarız. Ama oradan bir kulemiz gitti gibi. Çünkü Eudora ile ormancı orada pusuda bekliyorlar. Ne yapacaklar? Ne yapacaklar? Kimi kesecekler?
Gökçen seni aşağılık yaratık.
Hemen şu kuleyi alalım. Abi önemli olan kule kule. Kule kule kule. Başka da bir şey yok.
Sakın.
Bırak ölsünler yani. Orada kule almamız lazım. Gel buraya gel. Irithel. Destekteyim abi sende. Üstüme atlayacak şimdi.
Kan ve şiddet seni
İlla ineceksin sen aşağı. Hadi da neredesiniz ya? Orman. Abi Allah aşkına ya. Neredesiniz ya? Ya bu orman ne yapıyor Helcurt'ü hiç görmedim daha şimdiye kadar. Ölmüyorlar yazmış. Ya kimse yok. Nasıl öldüreceğiz üç kişiyi ya?
çukurdan çok daha derin.
Ya biz T F'deyken bizimkiler de gelse indireceğiz ikisini de. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak altında ne aldıyız? İyi öndeyiz var altında. Ama ayıp yani bu. Orman dolaşıyor kendi başına. Layla ile tuzak kuruyorlar beraber. Ya siz kimsiniz?
Herkes yargılanacak.
Bak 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 beni tuttular. Çok kötü çok kötü oynadık. Orada görüldü verip kaçacaktım. Yedi kere öldüm ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse. Argus da çok oynamaya alışkın değilim ama neyse öğreneceğiz. Abi oyunu kazanmamız lazım. Burada kule ettirmek gerekiyor. Bak bizim orman. Yani sövmek istemiyorum ama tam bir mal. Ne yapıyorsun Helcurt abi sen? Ya sana mı kaldı minyonları tutmak ya? Adamlara yardıma git abi, yardıma. Yabancı mıdır nedir? Yo, hepsi de Türk.
Ruhunu kaybeden bütün ruhlar için.
E tabi Lord kesiyorlar şu an. Ne kesecekler başka? Bir daha tek başıma da girmeyeceğim. Bunlara güvenmeyeceğim. Ekibe güvenip iş yapıyoruz, böyle oluyor.
Karanlıkla bir
Bak gene gittiler, görüyor musunuz? Gene gittiler bak. Bak gene gittiler. Böyle bir şey olamaz. İnanılmaz kötü bir şey ya bu. İnanılmaz kötü ya. Bıraktılar gittiler ya. Ya bıraktınız gittiniz. Ayıp ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ne yapıyorsunuz siz ya? Eritel bari oyunu bitirdiler. Orada alıyorlar. Bitir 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 bitir. Bitir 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 bitir. Hadi. Haydi. Haydi. Güzel. Helal olsun Eritel sana. Güzel. Bir yıldızımızı da aldık. Ama yaptıkları çok ayıptı. Bak orada hep beraber savaşa giriyor. Savaşın ortasına bırakıp gidiyorlar. Neyse. Sezon yenilendi. Epic üçten yeniden yükseliyoruz bakalım. Neyse evet birazcık <laughs> biraz iyi oynamamışız. Ama olsun. Elimizden geleni yaptık yine takım. Neyse hep böyle denk.